Miçotakis'in Birleşmiş Milletler konuşmasına Yunan basını bile tepki gösterdi. Sözleri eyleme geçmiyor. Yunanistan'ın en çok ziyaret edilen haber sitesi Miçotakis'in Birleşmiş Milletler'deki hataları, başarısızlıkları ve ihmalleri başlıklı bir makale yayınladı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmasında Türkiye'yi hedef almıştı. Silahsız statüdeki adaları silahlandıran Yunanistan'ın Başbakanı Miçotakis, Türkiye'nin Yunanistan'ın egemenliğini sorguladığını iddia ederken bu durumun kırmızı çizgileri olduğunu söylemişti. Atina zorbalığa müsaade etmeyecek ifadelerini kullanan Yunan Başbakan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki konuşmasında Türkiye'nin önemli bir ülke olduğunu söyleyerek, Türkiye kendisi bunu seçerse Avrupa Birliği ve Yunanistan'ın müttefiki ve dostu olabilecek bir NATO üyesidir. Türkiye yapıcı bir rol oynama kapasitesine sahiptir diye konuştu. Ukrayna'dan tahıl ihracatına imkan sağlayan anlaşmada Türkiye'nin oynadığı rolü dünya gıda güvenliğine önemli bir katkı olarak nitelendiren Miçotakis, Türkiye'nin buna rağmen Doğu Akdeniz, Orta Doğu ve Kafkaslar'da istikrarı bozan bir tavır sergilediğini ileri sürdü. Miçotakis, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz sözünü hatırlatarak Türkiye'nin Yunanistan'a karşı sert söylemlerde bulunduğunu savundu. Yunanistan Başbakanı Türkiye'nin Ege'ye dair tezlerinin hatalı iddialar olduğunu ileri sürdü. Miçotakis bu durumun Kardak krizinden bu yana devam ettiğini iddia etti. Miçotakis, Türkiye'nin Yunanistan'a karşı aldığı casus belli kararını anımsatarak Türkiye'nin Doğu Ege adalarında da Yunanistan'ın egemenliğini sorguladığını ancak bunun kabul edilemez olduğunu öne sürdü. Yunan basınından tepki, sözlerini eyleme geçiremiyor. Yunanistan'ın önde gelen ve en çok ziyaret edilen haber sitelerinden biri olan Atina merkezli I N G R, Miçotakis'in Birleşmiş Milletler konuşmasını eleştirdi. Miçotakis'in Birleşmiş Milletler'deki hataları, başarısızlıkları ve ihmalleri başlıklı yazıda Yunan Başbakanı sözlerini eyleme geçirmemekle suçladı. Petros Makris imzasını taşıyan haberde Yunanistan'ın diğer Avrupa Birliği ülkeleri gibi işgal altındaki Ukrayna için silah ve mühimmat gönderdiği ifade edilirken, bunun ülkeyi Rus düşmanı gibi gösterdiği kaleme alındı. Rusya'nın Yunanistan'a karşı asla düşmanca bir tavır sergilemediği ifade edilirken, bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz kırk dokuz yılları arasındaki Yunan İç Savaşı sırasında Nikos Zahariadis'in Stalin'den silah yardımı istediği ancak Stalin tarafından kendisine Yalta Antlaşması hatırlatılarak bu talebi reddettiği belirtildi. Türkiye düşmanlığı, haberde Miçotakis'in bazı şeyleri söylemeyi unuttuğu veya dile getirmekten kaçındığı ifade edildi. Yunan Başbakan'ın Birleşmiş Milletler gibi dünya barışını ve güvenliğini korumak için kurulmuş olan bir örgütün, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la diplomatik bağ kurarak müzakereler için kabul etmesini eleştirmesi gerektiği iddia edildi. Yunan Başbakan Miçotakis, Birleşmiş Milletler kürsüsünde şunları söylemişti.
Türkiye önemli bir NATO üyesi. Eğer tercih ederse Yunanistan ve Avrupa Birliği'nin müttefiki ve ortağı da olabilir. Türkiye'nin arabuluculuğu sayesinde Ukrayna ile Rusya arasında tahıl ihracatı için anlaşma sağlandı. Türkiye yapıcı bir rol oynayabilir ve bu imkanlara da sahiptir. Birleşmiş Milletler'den bu mesajla yalnız Türk liderine değil Türk halkına da yönelik şunları söylemek isterim. Yunanistan Türkiye'yi tehdit etmiyor, biz düşman değiliz, biz komşuyuz ve aramızdaki dostluk ilişkilerine çok önem veririz. Her iki tarafta da büyük çoğunluk ne anlaşmazlık ne de çatışmayı ister. Gelin beraber karşılıklı saygı ve işbirliği içinde ve uluslararası hukukun çerçevesinde ileriye doğru adım atalım. Türk ve Yunan halklarının barış içinde birlikte var oldukları uzun bir tarih vardır. bin dokuz yüz yirmi ikideki trajik olaylardan sekiz yıl sonra iki ülkenin liderleri bir barış ve dostluk anlaşması imzalaması cesaretini göstermişlerdi. Yeni bir Yunanistan politikasına ihtiyaç var. Soğuk Savaş döneminde Yunanistan'ı markajda tutan bir politika izleyen Türkiye, Avrupa Birliği'nin sanki üye yapacakmış gibi davranmasıyla Atina'ya karşı kozlarını azalttı. Kıbrıs'ta Rumların Avrupa Birliği'ne girmesiyle Türkiye'nin Kıbrıs ve Ege politikalarının içi boşaldı. Türkiye'nin kavgalı ilişkileri ise Yunanistan'ın harekat alanını genişletti. Azerbaycan zaferi, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerin toparlanması ve Mısır ile normalleşme adımlarıyla Ankara bu stratejik tehlikeyi aştı. Yeni dönemde Avrupa Birliği çerçevesi dışına çıkarılmış bir Yunanistan politikası oluşturmamız lazım. Çünkü artık ne Avrupa Birliği'nin bizi alacakmış gibi hareket etmeye yüzü kaldı, ne de Türkiye'de Avrupa Birliği'ne güven. Profesör Doktor Hasan Ünal, Maltepe Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantısında Kıbrıs'ta iki devletli ısrarcı olduğumuzu olacağımızı ilan ederek bütün devletleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaya davet etmesi Kıbrıs sorunun tarihçesi açısından bir milattır. Erdoğan'ın geçen yıl Kıbrıs çıkarmasının yıl dönümünde adada aynı çağrıyı yapmış olması ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ile Türkiye üst düzey yetkililerinin bu konuyu sürekli dile getirmekte olmaları, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uluslararası tanınma elde etmesi amacına yönelik yeni bir politikaya evrildiğimiz anlamına geliyor. Bu saatten sonra tekrardan federasyon görüşmelerine başlamak hemen hemen imkansız görünüyor. İyi markaj vardı. Türkiye'nin Ege uyuşmazlığını ve Kıbrıs sorununu iki ayrı paket olarak ele almak suretiyle yeni bir Yunanistan politikası belirlemesine ihtiyacı olduğuna hiç şüphe yok. Her ne kadar azınlıklar ve Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon yataklarının aranması, çıkarılması ve uluslararası piyasalara arzı konularında da önemli sorunlar olmakla birlikte bunların iki ülke arasındaki Kıbrıs ve Ege meselelerinin uzantıları olduğunu düşünmek gerekir.
Türkiye gerek Soğuk Savaş döneminde gerekse tek kutuplu dünya düzeninin önemli bir bölümünde Yunanistan'ı Batı dünyası içinde markajda tutan bir politika izlemişti. Ankara'nın bin dokuz yüz elli dokuz yazında o zamanki resmi adıyla Avrupa Ekonomik Topluluğu'na ortak üye olmak üzere hazırlık yaptığı sırada bunun neden gerekli olduğunu anlatan bürokratların diğer sebepleri ilaveten Atina'nın da başvuruya hazırlandığını belirtmeleri üzerine o zamanki Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu'nun başka hiçbir başka sebep olmasa bile başvurmak gerekir. Çünkü eğer Yunanistan'ı Batı dünyasında boş bir havuza atlarken görürseniz siz de atlamalı ve orada Türkiye aleyhine işler çevirmesine izin vermemelisiniz mealindeki sözleri bu politikayı gayet iyi açıklar. Örneğin Kıbrıs konusunda Yunan-Rum tarafının Anosis politikasına bin dokuz yüz ellilerin ikinci yarısından itibaren etkili karşılıklar vermiş, ortaklık temelinde kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'ni yıkan ve yele geçiren Rumlara karşı üstelik Johnson mektubunun gelmesinden sadece iki ay sonra patlak veren Erenköy çatışmalarında hava kuvvetlerini kullanmaktan geri durmamış, on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli Yunan-Rum darbesi üzerine beş gün sonra adaya çıkmakta tereddüt etmemiş, Kardak krizini başlatan Yunanistan'ı uyguladığı başarılı kriz yönetimiyle geri adım atmaya zorlamış ve bin dokuz yüz doksan yedi yılında Rumların Rusya'dan S üç yüz füzeleri sipariş etmesiyle başlayan ve iki yıl süren diplomatik askeri krizi başarılı hamlelerle sürdürerek karşı tarafı geri adım atmak zorunda bırakmıştı. Türkiye'nin bu tam saha markaj politikaları dolayısıyla Yunanistan Rumlar uluslararası arenada Türkiye'ye karşı bin dokuz yüz yetmiş beş A B D silah ambargosu gibi bazı avantajlar elde etmiş olsalar da Ankara'nın kararlı tavrı sebebiyle sonuçta istediklerini alamamışlardı. Avrupa Birliği avantaj sağladı. Yunanistan politikamızdaki sıkıntılı zamanlar Ankara'nın sanki olacakmış ve Avrupa Birliği'nin de sanki Türkiye'yi üye yapacakmış gibi davranmasıyla başladı. Önce Gümrük Birliği karşılığında Avrupa Birliği'nin Kıbrıs Rum kesimiyle Kıbrıs Cumhuriyeti adıyla başlattığı üyelik müzakereleri, ardından Türkiye'ye bin dokuz yüz doksan dokuz yılında verilen aday ülke statüsü ile Ankara'nın sadece Yunanistan politikaları değil, adeta bütün dış politikası ipotek altına girdi. Alınacak her karar ve atılacak her adım acaba Avrupa Birliği ne der endişesine tabi tutulmaya başlandı ve bu dönemin sonunda bir yandan Kıbrıs Rum kesimi sorun çözülmediği halde Avrupa Birliği'ne girdi. Öte yandan da Ege ve Kıbrıs konusunda çok büyük tavizler verebilirmişiz gibi davranarak Yunanistan'ı istediklerini elde edebileceği kanaatine yönelttik. Yaklaşık yirmi yıl süren bu dönemin sonunda Türkiye'nin Kıbrıs ve Ege politikalarının adeta içi boşaldı ve amacının ne olduğu izahı zor bir konu haline geldi. Kıbrıs konusunda inadına müzakere, inadına çözüm gibi anlamsız sloganlarla ifade edilen bu politika iki bin on yedi Crans-Montana görüşmelerine kadar devam ederken Doğu Akdeniz'de Rumları hidrokarbon yataklarının araştırılması ve sondaj çabalarında cesaretlendirdi.